Çalışa çalışa kazanacağız. Beraber çalışacağız. Ülkemiz için çalışacağız. Çocuklarımız için çalışacağız. Birileri geleceğini ayakkabı kutusunda bulabilir. Bizim geleceğimiz çocuklarımızdır. on yedi Aralık Türkiye Cumhuriyeti tarihinde artık bir dönüm noktasıdır. on yedi Aralık kendilerine ak diyenlerin kara çıktığı bir tarihtir. on yedi Aralık halkın doğum günüdür. on yedi Aralık halkın günüdür. on yedi Aralık yolsuzlukla ve rüşvetle mücadele günüdür. Bir başbakanı düşünün. Koltuğunda oturuyor, dört tane bakanı yolsuzluktan soruşturuluyor. Hakkında fezlekeler düzenleniyor. Çocukları hapiste. Dönüp diyor ki ben mağdurum. Ya nasıl mağdursun? Bana diyor ki o C H P'nin genel müdürü diyor. Ben dedim ki Cumhuriyet Halk Partili olmak bizatihi onurlu bir görevdir. Bırak genel müdürlüğü, bekçisi olmak bile benim için onurdur. Ama kimse bana kul hakkı yiyen diyemez. Kimse bana yolsuzluk yaptı diyemez. Bana bir sürü laf ettin. Peki sana ne diyorlar? Ne diyorlar? Efendim diyor, tam seçime üç ay dört ay kala böyle bir şey olur mu diyor. Ya arkadaş, on dört ay önce ihbar mektubu gitmiş, Cumhurbaşkanı'na gitmiş, Maliye Bakanlığı'na gitmiş, savcılığa gitmiş. Savcı ne yapmış? Bakmış, ihbar doğru, yolsuzluk var. Soruşturmuş, on yedi Aralık'ta da düğmeye basmış. Şunları toplayın, bana getirin, ifadelerini alacağım diye. Bunlardan birisi de kim? Bilal Erdoğan. Peki o Bilal Erdoğan için ne yaptı? Senin çocuğunun ne ayrıcalığı var? Neden gidip bağımsız mahkemelerde hesabını vermiyor? Neden kaçıyor? Eğer alnın temizse, kul hakkı yemediysen şunu söylemen lazımdı. Yolsuzluk yapan varsa sonuna kadar gidilsin. Babam yaptıysa sonuna kadar gidilsin. Biz korkmayız. Oğlum sen gel, sen de hemen git. Mahkemeye ifadeni ver demez miydi? Dedi mi?
Demedi. Çünkü alnı temiz değil, eli temiz değil, dili temiz değil. Bunu herkes böyle bilsin. Efendim diyor, bizim abdestimizden şüphemiz yok ki korkalım. E o zaman Bilal'i gönder kardeşim abdestinden şüphen yoksa. Niye göndermiyorsun? Ben diyor yürütme organının başıyım. Anayasada yasama, yargı, yürütme var. Ama oradaki yürütme ülkeyi yönetme anlamında. Bu yürütmeyi nasıl anlıyor? Yürütme. Cebe doldurma, indirme. Ne diyorlardı? Usta diyorlardı. Yürütmenin ustası, yolsuzluğun ustası, kul hakkı yiyenin ustası. Bunlardan usta mı olur Allah aşkına? Yolsuzluk soruşturmasını yapan savcıları görevden alıyorlar. Şimdi Hakimler ve Savcılar Yüksek Kurulu'nu değiştireceğiz diyorlar. Onu Adalet Bakanı'na bağlayacağız diyorlar. Yargıyı yürütme organına teslim edeceğiz diyorlar. Şimdi düşünebiliyor musunuz? Polisi, savcıyı yürütme organına bağlamışlar. Ya böyle devlet mi olur? Devlet böyle mi olur? O nedenle söylüyorum savcı kardeşlerime. Sizler de hakkınızı arayın. Hakimler ve Savcılar Yüksek Kurulu konuşamazmış. Ya sen günde kırk kez konuşuyorsun. Bırak bir seferde ben haksızlığa uğradım diye adam sesini çıkarsın. Demokrasi yok mu? Konuşan Türkiye'yi yeniden inşa edeceğiz. Siyaset halka adanmışlık aracıdır. Siyaset cebi doldurma, yandaşı zengin etme aracı değildir. O nedenle Adalet ve Kalkınma Partisi'ne oy veren yurttaşlarıma söylüyorum. Artık hepimiz bakmalıyız çevremize, eşimize, dostumuza. Ben hep şunu söyledim. Allah kimseyi yere bakar hale getirmesin. Başımız dik olmalı. Alnımız temiz olmalı. Halkın arasına gitmeliyiz. Ben yüzlerce korumayla bir yere gitmiyorum. Öyle bir hale geldi ki Türkiye Büyük Millet Meclisi'ne gelirken bile bir koruma ordusuyla geliyor. Ya neden korkuyorsun? Halkından korkar mı bir başbakan? Korkmayacağız. Halka güveneceğiz ve beraber mücadele edeceğiz.